Arkadaşlar, bugün sizinle video çekiş. Tek blokta ayakta kalmayı deniyoruz. Deniyoruz. Dir. Demir kasma. Çok iyi şansımız ama kaçtı. Ve o şans blokları böyle. Hayır, düşme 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 düşme. Eşyalar kaybedemem. Acı. Kaybedeyim mi? O kaybetmeyeyim. Alanımızı geliştirerek böyle. D arkadaşlar. Bir sürü adalar var. En yakını su. O su adada bak, bu daha yakın. Arkadaşlar, abone katmayı unutmayın lütfen. Bu iş için çekiyorum. Emeklerim karşılığını vermeniz lazım. Lazım.
Abone like atmayı unutmayın lütfen. Anne çıkıyor. Aynı yazı. Arkadaşlar. Bekle. Abone like atmayı unutmayın lütfen. Böyle bazen hatalar olabilir. Ya yine verin. Boşverin onu arkadaşlar. Arkadaşlar düştüm. Ama olsun, adayı büyüttük yine de. Eşyalarım da yokmuş zaten, ona göre anladım. Ama sanırım birisi bir şey yaptım, ayarları elleriz. Sanki öyle istiyorum. Bu çıkmaz. Yok. Yok. Alayım ben yine. Ne şöyle. Eyvah. Bloklar gitmesin, karşı adaya geçeyim. Az daha çok var da ben blok düşürdüm arkadaşlar. Yine düştüm. Ya bunu yine de çıkıyor ikide bir. Ama bunu koyamadım ben. Şöyle.
Bir tane daha blok var. Yakınım. Araçlar kasmamı şeyimi falan alayım. Başka bir şey yok. İki altın var. Kılıç yaparsam yaparım. Odun var. Odun. Altın iyi. Bu sürü şeyler çıktı. Biraz kasılayım öyle. Kömür falan. Arkadaşlar abone like atmayı unutmayın lütfen. İyi. Ben karşı odaya doğru. Lan! Ne varmış? O demir kasma var iki tane. Bir sürü. Sans bloklarını kırarım. İyi bir şey. Çıkar arkadaşlar. Lan! Ya düştüm. Keşke bir şey olsa çıkartım valla. Arkadaşlar ve çocuk olayım düşmemedi. Oyunu yapıdan yapamadım.
Lan birkaç toprak attım. Orada şöyle biraz daha yaklaştım arkadaşlar. Abone like atmayı unutmayın. Yorumlar kısıtlamasına yazabilirsiniz. Arkadaşlar. Şuraya doğru biraz. Arkadaşlar. Lan yine düştüm. Arkadaşlar bıktım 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 düştüm. Biraz daha yakın olsa atlayacağım. Cam. Burayı biraz genişleteyim. Lan. Zaten gıcık oldum düşüyorum ikide bir arkadaşlar. Oyun bilerek yaptırıyor düşsün. Ayarlayayım tam ayağım. Oyun benimce uğraşıyor. Lan ne oldu? İnşallah duruyordur aynı şey. Durdurdum. Abone like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Bu 5 dakikalığına durdurdum. Kusura bakmayın. Tam koyacaktan düştüm arkadaşlar. Düştüm arkadaşlar. Arkadaşlar düştüm. Yanlışlıkla reklam çıktı oyundan. Allah Allah. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kanalıma abone olun. Çok asız. Abone olun. Şişi de oyunu alabilirim isterseniz. Bakayım odun. Bu var, bu var, bu var. Var. Bunları alak. Bunu falan mı? Bu da mı var lan?
Arkadaşlar düşmeye deneyeyim hala. Uzakmış be ya. Ve arkadaşlar az kaldı. Az. Şuradan birkaç blok çeker. Sınırsız. En yakın adı bu da. En yakın ya bu ya bu. Ama bu daha yakınmış, daha ciddi söyleyeyim. Sandık benim, sandığa koyayım. Bunu, bunları diyeyim. Kasmamı alayım. 3 tane kasma balta. Nerede? Heh. Su. Yine kasma balta. Bu kalsın nerede? Bunları koyayım. Ondan böyle altını koyayım. Kömür koyayım. Bunu, bunu, bunu. Baltalar kırıldığında hepsini koydum. Isık elimde dursun. Ne oldu senin? Abone like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar bunlar. Bakayım biraz daha uzatayım orayı. Arkadaşlar düştüm yine. Bu videoyu şimdi keseceğim arkadaşlar. Deri